Arkadaşlar, Fethi Turan'ın tek seansı bakın e, psikiyatri e, on sekiz bin beş yüz, şaka mı acaba? İstanbul'da e, hani ünlü bir tane psikiyatrist varmış, ara şey yaptım. Şimdi ben size tek tek söyleyeyim. Sedat İrgil'i aradım ilk önce, ona çok güvendiğim için. E, altı bin normal. E, biz Ahmet Verimli'den randevu aldık. üç bin beş yüz sağ olsun. E, ama hiç bilmiyoruz nasıl olacak. Bize dedi ki e, biz bir hafta içinde size online şekilde geri döneceğiz. Hemen randevu aldı işte, isim soy isim bilmem ne. E, biz size geri döneceğiz. En geç bir hafta iki üç güne döneceğiz. E, online şekilde daha rahat oluyor hani filan diye. E, e, diğer mesela şey var. Adı neydi? Hmm. Bizim Antalya Terapi Tıp Merkezi Mehmet Yumru, oranın kurucusu, altı bin gene, şey beş bin sekiz yüz yetmiş beş bine, yedi yüz seksen T L pardon. Ee, o da ayın otuz birine verdi bana randevu. Şey bana derken bana değil, yakınıma. Ee, çok uzak bir randevu. Başka kim aradık? Ahmet şey e, bunları aradık işte. Böyle arkadaşlar. Ama bu tek seansın Fethi Turan Bey ne yapıyorsunuz? Allah'ınızı severseniz.